Babacığım, savaşın ortasında bizi neden bıraktın? <laughs>
Seni çok özleyeceğiz baba.
Uçuyor Redaklar. Dev Red Hulk baba geliyor.
O bizim için kendi canını hiçe saydı.
Çekilin şuradan, çekilin. O bizim babamızdı.
Abi, baba ağırlaşmaya başladı.
Şişme yaptı Nazım abi. Siz ne saçmalıyorsunuz lan? Babam hakkında düzgün konuşun. O olmasaydı şimdi ölmüş olurduk. Yavaşça salın.
Red Hulk sen çok yaşa. Bizim için kendi canını ortaya koydun. Affet beni, zamanında gelemedim.
Seni unutmayacağız dostum. Kalbimizde yaşayacaksın. Elveda. Denizlerim senin sayende güvendeydi. Red Hulk, sana söz veriyorum. Sana bunu yapanları bulacağım. Red Hulk'ı yeni tanımış olsam da çok iyi niyetli bir Hulk'tu. Onu özleyeceğim.
Baba, bu çiçekleri sana getirdik. En sevdiğin mavi gonca çiçeği. Mavi gonca sana huzuru buldursun baba. <laughs>
Senden öğreneceğimiz çok şey vardı baba.
Hadi artık zombi baba, küçük zombi, bebek Sonic. Üstünü kapatın, rahmetli açıkta kalmasın.
Sen çok yaşa Red Hulk.
Hiçbir zaman unutulmayacaksın. Tarih seni yazacak. Nesilden nesile aktaracak. <laughs> Bu yaptıkların boşuna değildi.
Daha öğreneceğimiz çok şey vardı. İyi veda dostum. <laughs>
Hadi oğlum çiçekleri koy. <laughs>
Güzel. Red Hulk'ı defnettiler sonunda. Artık sıradakini öldürebilirim. Ama etraf çok kalabalık. Sinsice yaklaşmalıyım. Durun bir saniye. Oradaki zombiler ve bebek Sonic işimi görür. Kolay lokma olacaklar. Bu smoke bombaları bayıltmaya yeter. Önce şu Godzilla. O ne lan smoke? Sonic geldi neyse. Şöyle attım. Şunu da şuraya. Şunu da şuraya.
Bu dumanlar da ne?
Hiçbir yeri görmüyorum.
<coughs> Oğlum ah uykum geliyor.
Aa, bir yorgunluk çöktü. Aa.
<laughs> Bu duman iş görür. Hiçbiri beni göremez. Gelin bakayım buraya.
Ana birisi popomu elledi lan. Sen kimsin?
Aa, baba o kim? Ya burada demir maskesi var.
Artık gitme zamanı bebekler. Olduğun yerde kal. Arkadaşlarımızı hiçbir yere götürmene izin veremem. Nükleer. Asla teslim olmayacağım. O ses ne? <laughs> Tutturamadı ezik.
Dursana demir adam. Nereye götürüyorsun bizi? Bıraksana bizi, biz bir şey yapmadık.
Konuşmayı kesin. O Red Hulk gibi siz de öleceksiniz. Geçin bakayım hücrelerinize.
Ne? Sen mi öldürdün lan Red Hulk'ı?
Beğenemedim mi canım?
Kaydık burada. Şimdi ne yapacağız baba? <laughs> Öleceğiz mi yoksa zombi baba?
Ağzınızdan yer alsa niye ölelim ki? Bizi bulacaklardır.
Nereden bulacaklar baba? Her yeri siz duman attı demir adam. Bulmaları imkansız.
Arkadaşlar lütfen bize yardım edin.
Şimdi aşağıdan videomuzu beğenin, kanalımıza abone olun ki hayatta kalalım arkadaşlar. Bize destek olmazsanız ölebiliriz. Lütfen yardım edin.
Size yalvarıyorum arkadaşlar. Ölmek istemiyoruz.
İmdat!
Shin Godzilla! Önündeki demir adamı vuramadın. Kör müsün sen? Dostlarımız gitti.
Sus ve sus Doey The Doughman. Ben de anlayamadım. Yanlışlıkla evdeki yaşayanları patlattım.
Olan oldu. Arkadaşlarımıza yardım etmeliyiz. Benim fikrim var. Bu lop çocuk.
Nom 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 nom. He, babam çağırdı. Acaba ne oldu ki? Hiç çağırmazdı gündüz. Efendim baba, seni dinliyorum.
Bu lop çocuk arkadaşlarımız demir adam tarafından kaçırıldı. Onları bul.
Tabii baba, nasıl istersen. Onları hemen bulurum. Sinyaller.
Buradan algılıyorum.
Bloop çocuğun bulabilecek mi? Tabi bulacak. O iş sürmede ustadır. Hulkbuster, saldırı girişimimiz başarılı oldu dostum. Adamlarından biri 3 tanesini yakalamış.
Benim adamlarım uzmandır Hulk. Ayıp ediyorsun. Ama bize gereken o diğerleri. Blob, Shadow Sonic ve Shin Godzilla.
Bir de Doey The Doughman vardı.
Babacım istersen orduyu hazırlayabilirim.
Bu iyi olur asker. O Red Hulk'ın tüm dostlarının ölmesini istiyorum.
Sinyal buradan alındı. Hey küçük zombi, zombi baba, bebek Sonic.
İmdat! Buradayız.
Ana sen de kimsin la? Benden korkmanıza gerek yok. Blob baba gönderdi beni. Al şu merdiveni.
Yukarıyı açmak gerekiyor yoksa çıkamayız.
Siz merak etmeyin. O iş bende.
Ana, teşekkür ederiz lan Blob çocuk.
Hadi beni takip edin. Diğer herkes sizi bekliyor.
Yavaş gitsene oğlum, biz sana kadar hızlı değilik la.
Nefes nefese kaldım.
Getirmişsin onları Blob.
Tabii baba. Bana verilen görevi yerine getiririm. Benlik bir durum kalmadıysa gidiyorum.
Gidebilirsin çocuğum.
İyi olmanıza sevindim zombi baba, küçük zombi ve bebek Sonic. Hazırlanmamız gerek. Demir Adam ve Hulk'un sinyalini almaya başladım.
Hulk mu?
O da mı var?
Bu işte bir takım çalışması var. Birlikte öldürmüş olabilirler.
O zaman hazırlanmalıyız. Red Hulk'lar, bir silah, bir patlayıcı bir şey yok mu?
Size yardım etmek istiyoruz.
Babamın makinası var. Sizi Red Hulk kadar güçlü yapabilir.
Ne diyorsun lan sen?
Nerede o makina?
İşte burada ama çok riskli. Henüz denenmedi.
Savaşın içindeyiz. Denemekten başka çaremiz yok.
Güçlü olmalıyız. He, ne yapıyorsun küçük zombi? Önce sen Red Hulk'ın güçlerini alacaksın. Beni bırakma küçük zombi. İyisene kafamdan oğlum. Aa, <laughs> indirsene baba şunu.
Oğlum, bence ikiniz birlikte dönüşmelisiniz. Siz çekirdek ve kabuk gibisiniz.
Hazırlar mı?
Hazırlar Red Hulk. Makine çalışabilir. Hani o ne la? Ne oluyor la bu sesler ne? Ana bu sarsıntı ne?
Aa!
Aa! Ben artık Rıza küçük zombiyim.
Ana! O ne öyle?
Biz artık çok güçlüyüz.
Çocuklar, bir olduğunuz yerde kalın da göremiyorum sizi.
Baba hadi sihir yapalım.
Camları kırdılar. Camları yerine koyun yoksa makine çalışmaz.
Hiç canın acımayacak zombi baba.
Emin misiniz bundan?
Eminiz tabi baba, dur olduğun yerde.
Ne oluyor lan? Aa, bir şeyler oluyor.
Hepiniz öleceksiniz Red Hulk'ın arkadaşları. Sizi sağ bırakacağımızı mı sandınız?
Bunlardı demek. Red Hulk'ı öldüren sizsiniz.
Tabii biziz canım, beğenemedin mi?
Şimdi siz de öleceksiniz.
Ne oluyor lan burada? Aa, dostlarımızdan uzak durun. Bebek Sonic saldır. Saldırıyorum saldırıyorum, kapıdayım ben.
Gücünüz tek başına kalan Red Hulk'a mı yetti ha? Nükleer patlama. Geberin.
Aa, şunu uzak tutun. Aa! Deprem sarsıntısı.
Uzak dur Shadow Sonic'ten.
Yardım edin bana.
Aa, ne oluyor lan burada? Uzak durun Shadow Sonic'ten.
Aa, sana ne olmuş böyle zombi baba?
Shadow Sonic, Red Hulk'ın güçlerini kazandım. Aa, Shin Godzilla'dan uzak dur la. Hayır. Aa, mezarı patlatan.
Baba bizi patlatıyorlar.
Hepiniz gebereceksiniz. Hayır. Red Hulk'tan uzak durun. Bu olamaz. Saygısızlık.
Red Hulk kardeşim.
<laughs> Red Hulk mezarını savunamadık.
Aa, yerliğini öğrenebildik mi baba?
Ben kuyruğumla Red Hulk'ı savunmaya çalıştım. Neyse ki zarar görmemiş.
Zombi baba, küçük zombi, bebek Sonic, beni dinleyin. O Hulkbuster ve Demir Adam kuzeybatı yönünde güvenlikli bir alanda kalıyorlar. Onlara baskın düzenlemeliyiz.
Kuzeybatı yönü bekle bizi.
Burası mı Shadow Sonic?
Doğru gidiyorsunuz, evet. Arkasına çık bakayım. İşte sinyaller buradan geliyor.
Ana burada lazer var.
Aa!
Aa!
Ha, Red Hulk'un gücü sayesinde lazerlerine tepki almadım. Nasıl geçeceğiz içeriye? O ne la?
Kuyruk kafa. Burada bir iş var. Sivri gibi gözüküyor.
Çekilin, patlatacağım orayı.
Uzak dur baba.
Ana! Burası aşağı iniyor.
Biz içeriye sığamıyoruz.
Ana siz orada kalın.
Baba buraya gel, aşağıda çok acayip şeyler var.
Bu ne lan böyle?
Ana bunların gizlini burası mıymış? Uy.
Durun la durun. Burada tuzak muzak olabilir. O ne la, tuzak değilmiş sanırım. Kır şurayı.
Aa!
Tamam oğlum, burası sadece bir mezar taşı gibi gözüküyor. Ah la bana bir yardım et.
Aa, nerede lan onlar? Küçük zombi sakin ol lan, ne yaptın? Çok sinirlendim.
Oğlum sanırım doğru yere geldik la. Bu ne la böyle?
Bu ise ayin yeri gibi.
Çıkın çıkın. Burada da bir sonuç yok. O ne la?
Hayır, bunlar Red Hulk.
Biz Red Hulk değiliz. Onun arkadaşlarıyız.
Red Hulk'ı öldürdüğüm gibi siz de öleceksiniz. Hepinize soyunu kurutacağım. Aa!
Daha çok beklersin sen.
Yumruklarımın tadına bak.
Demek Red Hulk dostumuzu siz öldürdünüz ha. Şimdi sizi yok edeceğim.
Deprem sarsıntısı. Red Hulk'ı bu kadar çok görmek istiyorsunuz demek. Aa!
Aa, bu sarsıntı nerede?
Bizi öldüremeyeceksin.
Hulkbuster şimdi.
Geberin.
Hayır, dikkat edin.
Video'nun intikamı alınacak mı?
Red Hulk'lar, öldürün artık şunları.
Güçleri azaldı zombi baba ve küçük zombi. Hayır, ölmeyeceğiz. Siz öleceksiniz.
Siz daha çok beklersiniz. Hulk'u öldürdük. Şimdi sana sıra geldi. Hulk başlar.
Dostum, hayır. İşte Red Hulk'ın intikamı alındı.
<laughs> Keşke mezarını da koruyabilseydik.
Red Hulk artık intikamının alındığını bilecek.
Doğru söylüyorsun Doey The Doughman. Arkadaşlar bugün Red Hulk'ın intikamını aldık.
Umarım videomuz hoşunuza gitmiştir. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. İlk sandviç sonunda video çıktı. Tık ya tık ya tık ya izlemeyi unutma.
Hoşçakalın.
Bye bye.